Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Namaz her türlü kötülükten alıkoyar. Ankebut suresinde 45. ayet-i kerimede haber verilmiştir ki hakkı verilerek kılınan, hakkı verilerek kılınmaya gayret edilen namaz, namaz kılanın her türlü kötülükten, günahtan uzak kalmasına vesile olur. Fakat insan melek değil. Yani namaz kılmaya başlayınca bir insan artık melek gibi oldu denemez. Maalesef bazıları bunu anlayamadığından namaz kılanların hatalarını görünce namaz kılanları tenkit edeceğiz derken o da doğru değil. Namazla ilgili yüksek hakikatleri sarsabilecek sözler söylüyorlar, söyleyebiliyorlar ve üzülüyoruz. Yani filanca namazla kılıyor ama diye başlayıp onun yaptığı bazı kötülükleri söyleyerek sanki namaz insanı kötülükten alıkoymuyormuş, uzaklaştırmıyormuş gibi bir tehlikeli fikir beyan ediyorlar. Ha farkında değiller belki. Bunu söyleyenler farkında değil. Bir kısmı da zaten yani namaz kılanın o kötülüğü yapmaması lazım diyor. Bir temenni anlamında söylüyor. O güzel. Ama onu da söylemenin bir usulü var. Şimdi insanların yanında, kalabalığın içinde namaz kılanların yaptığı kötülük niye söylenir ki? Bu olmaz ki. Zaten bir insanın olmadığı yerde ondan bahsetmek gıybet. Söylediğimiz doğru olduğunda gıybet oluyor. Yalan konuşursak aynı zamanda iftira oluyor. Bir kere namaz kılan bir mümin kardeşimizin olmadığı yerde onun yaptığı yanlışlardan bahsetmek hem gıybet olduğu için tehlikeli, insanın amellerini yakan bir günahtır gıybet. Gıybet yapanın amellerini, salih amellerini yakan bir ateş gibidir. Fakat konumuz o değil. Konumuz şu: namaz kılan bir insanın yanlışlarını görünce, kötülüğünü görünce onlar böyle sık sık söylemek, insanların yanında onlardan bahsetmek, insanların namaza meylini kırabilir. Bu ağır bir yüktür. Bu yükün altında ezilmeyelim. Namaz kılan bir insanın kötü davranışlarını duyduğumuzda veya gördüğümüzde o namaz kılanla ayrıca hususi konuşalım. Onu ikaz edelim. Kardeşim bak, Ankebut suresinde 45. ayet-i kerimede okuyalım. Namazın her türlü kötülükten alıkoyduğu haber veriliyor. Ama şöyle yanlışlarımız var. Bunlardan vazgeçelim. Bu kötülüklerden kurtulmak için mücadele edelim. Birbirimize dua edelim diyelim. Ancak şunu da söyleyelim. Kardeşim sana da bunları hatırlatırken ümidini kırmayayım.
Namazın da mertebeleri var. NAMAZ kıldığın halde bazı kötülükleri, günahları birden bırakamıyorsan ümidini kırma. Namaza devam et. Namazını kılmaya ihlasla devam ettikçe adım adım Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla o kurtulmak için mücadele ettiğin kötülüklerden de inşallah kurtulursun. Çekirdekten ağaca ne kadar mertebeler var? Namazın daha ziyade mertebeleri var. Bir insan namaza başlayınca hemen bütün kötülükleri birden bırakmalı diyemeyiz. Böyle bekleyemeyiz. Veya namaz kılmaya başladığında bir insan bütün kötülükleri ben birden bırakamadım diye ümitsizliğe düşmemeli. Bu fıtrata uygun değildir. Bu hikmetli bakış değildir. İnsan namaz kıldığı zaman artık bütün güzelliklerin, bütün hayırların kapısı ona açılır İnşallah, ancak birden değil. Adım adım. Namazını kılan, ciddi kılan bütün mahlukatın ibadetlerini bir derece keşfeder. Fakat dikkat edelim, bir derece keşfeder. Birden hepsini değil. Zaten birden bütün mahlukatın ibadetlerini insan görebilseydi dayanamazdı. Onun gereklerini yapamazdı. Onun için Cenab-ı Hak rahmetiyle namazına, ibadetlerine dikkat edenlere derece derece kainatın ibadetlerini de görmeyi nasip ediyor. Fakat bunun birden olmasını beklemek doğru değildir. Aynen bunun gibi. Bir insan diyelim ki gafletten, cehaletten, akıl baliğ olduktan sonra hemen namaza başlayamadı veya başladı, daha sonra nefsine mağlup oldu, namazı bıraktı, namazdan uzaklaştı ve uzun yıllar namaz kılmadı, birçok yanlış işlere bulaştı. Sonra namaza tekrar başladı. Namaza başlar başlamaz hemen bütün kötülükleri birden bırakması lazım diye düşünemeyiz. Kendisi de böyle düşünmemeli. Merdiven basamak basamak çıkılıyor. Çekirdek yavaş yavaş ağaca çevriliyor. İnsanın ahlakı da bilhassa namazını hakkını vererek kılmaya ihlasla devam ettiğinde yavaş yavaş güzelleşir. Ahlakın da, güzel ahlakın da mertebeleri var. Birden en güzele kavuşamadım diyen ve yapması gerekenden, mesela namaz vazifesinden vazgeçen yazık etmiş olur. Yani bu şuna benzer. Yani namaz kılanın hiç kötülüğü olmamalı veya namaza başlayan hemen bütün kötülükleri birden bırakmalı diyen bana göre benim anladığım şunu söylüyor. Toprağa tohumu attığımızda hemen ağaç olmalı. Hemen meyveleri görünmeli. Böyle bir beklenti doğru mu?
Bu hikmet meydanında böyle bir beklenti mümine yakışır mı? Çekirdek tohum atılıyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle, iradesiyle tedricen yavaş yavaş çekirdek açılıyor, ağaca çevriliyor, meyvelerini Cenab-ı Hak rahmetiyle dallarına koyuyor. O bakımdan bir insanın ahlakının güzelleşmesi, namazına ihlasla devam edenin hep daha güzel ahlaka kavuşturulması inşallah birden değil de tedricen yavaş yavaş olur. O bakımdan namaz kılanların kötü bir halini gördüğümüzde güzellikle ikaz edelim. Tek başına başkasının yanında üzmeden ona namaz kılanın kötülükleri bırakmak için de mücadele etmesi gerektiğini hatırlatalım. Ama hiç gerekmeyen bir yerde namaz kılanların kötü hallerini saymayalım, söylemeyelim. Bu hem gıybet olduğu için insanın salih amellerini yakan bir ateş gibidir. Hem de namazla ilgili insanların namaza meylini sarsmakla ilgili çok tehlikeli manaları da içinde saklar. Cenab-ı Hak namazımıza dikkat etmeyi, ahlakın en güzeline kavuşmayı hepimize nasip eylesin. Namazını kılmaya ihlasla devam edenlere bütün hayırların, bütün güzelliklerin kapılarının açılacağını ümit ederek ahlakımızın da güzel olması için bizim yapmamız gereken işlere de dikkat etmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.